Canım güzelim, canım arkadaşım, hoş geldin.
Hoş bulduk Demetciğim. Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda mı? Sana soruyorum, sen izliyorsun.
<laughs>
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimizin kutlu olsun.
Hiç vazgeçmedik değil mi bu bayramdan?
İnanılmaz.
Birine vermeyi hiç vazgeçmedik.
Asla.
O hep bizim bayramımız.
Asla, çünkü içimizdeki çocuk hala şenleniyor, hala eğlenmeye devam ediyor. O yüzden çok, çok sevinçliyim.
Şükürler olsun.
Ayrıca böyle bir program yaptığımız için de aşırı mutluyum.
Evet, evet ben de. Evet, bu programı birlikte yaptığımız arkadaşlarımızdan, ablalarınızdan bir tanesi Selen ablanız. Şimdi Selen, ne yapacağız seninle?
Şimdi ben sizlere bizim seksenler döneminden e, hiçbir zaman hafızalarımızdan çıkmayan üç tane şarkı çalacağım ve söyleyeceğim. Ve bu şarkılar aslında doğayla ilgili ve bizim yaşadığımız bu toprakların güzellikleriyle ilgili ve sevgili çocuklarla bunları paylaşmak istiyorum, izin verirseniz.
Ben ağlamam umarım.
Ee,
Şimdi sen bunları söylerken bile bana bir şeyler oldu. Evet.
ben de biraz duygusallaşıyorum, inanın. Ee, şimdi ilk şarkımızın bir hikayesi var küçük, onu anlatmak istiyorum. Bu aslında hepimizin bildiği bir şarkı.
Buyur.
Oynaya oynaya gelin çocuklar. Ee, bu şarkıyı Adnan Çakmakçıoğlu yazmış aslında şiir olarak. Ve e, biliyor musunuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı çocuk yılı ilan edilmiş ve o yıl T R T e, çocuk şarkıları sözü yarışması düzenliyor ve Adnan Çakmakçıoğlu Bir Dünya Bırakın şiiriyle birinci oluyor. Ve bu şarkıyı da bunu şarkı haline getiren Salih Aydoğan. Ee, ve hepimizin artık çok iyi bildiği bu güzel şarkı ortaya çıkıyor. Şimdi size onu çalacağım.
Çok güzel.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. <laughs> Çok güzel bir şarkı gerçekten.
Muhteşem bir şarkı. Özür <laughs> diliyorum. Ben de biraz
E, bir yandan tabii duygusalız. <laughs>
yapacak bir şey yok. Ben provalarda da tutamamıştım kendimi.
Kendi çocukluğumuzu da kutluyormuş gibi bir şey hissediyorum şu anda sabahtan beri gerçekten.
Evet.
Yani o günlere de selam olsun.
Evet, şükürler olsun.
Birlikte büyüdüğümüz tüm arkadaşlarımıza, tüm çocukluk arkadaşlarımıza da buradan varsa bizi izleyen selam olsun gerçekten.
Evet, benim var. İlkokul arkadaşlarımla mesajlaşıyorum. Birçoğu seyrediyor.
Ya ne güzel, yaşasın.
Evet, süper. Evet, ikinci şarkımız.
Şimdi Demetciğim, ikinci şarkımız Yurdumda isimli şarkımız.
Evet.
Ee, bu şarkının sözleri belli değil, yani anonim. Anonim ne demek? Yazanı ve yaratıcısı belli olmayan nesilden nesile aktarılmış eserlere deniyor. Ama eski, aynen öyle.
Demek ki çok eski.
Ve bestecisi de Mahir Dinçer. Ve bu da gerçekten gene ormanlarımızın ne kadar kıymetli olduğunu bizlere anlatan bir şarkı. Şimdi onu çalıyorum.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Canım arkadaşım, canım arkadaşım. Bravo, ellerine ağzına sağlık.
Ay teşekkür ediyorum.
Şahane şarkılar seçmişsin bizim için.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet. Seninle de böyle, e, tabii ki programımız zaten, e, beraber yaptığımız, o bahsettiğim, başta bahsettiğim dostlarımdan biri olduğu için daha ne sürprizler olacak, ne sürprizler.
<laughs>
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Evet.
Sorma ben de.
Ee, şimdi son parçamıza geldik sevgili çocuklar, arkadaşlar ve canım arkadaşım Demetciğim.
Evet.
Ee, bu şarkının adı Gezsen Anadolu'yu.
Ay bu şarkı benim.
Bu da ger- gerçekten çok sevdiğim, çok güzel şarkılardan biri. E, sözleri Faruk Gürtunca'ya, e, bestesi de Erdoğan Okyay'a ait. E, aynen öyle.
Selam olsun onlara da.
İyi ki yapmışlar. Gene bizim yaşadığımız bu memleketimizin ne kadar güzel olduğunu anlatan bir şarkı daha. Haydi bakalım. Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Orada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Orada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Of, bu diyar başkadır, başkadır, gezsen Anadolu'yu. Of, Oy bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var. Gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var. Gezsen Anadolu'yu.
Ah Selen'cim, Selen'cim, ellerine sağlık, ağzına sağlık.
Evet. <laughs>
Tekrar tekrar bu şarkıları bize dinleten, yapan tüm büyüklerimizin, müzis-, müzisyen abilerimizin, ablalarımızın ellerine, kalplerine, ruhlarına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Çok.
Bu vatanı böylesine seven herkesin ruhuna sağlık, herkesin ruhuna değsin.
Aynen öyle. Sen de iyi biliyorsun. Bizler doğada büyüdük, bahçelerde, köylerde büyüyen çocuklarız ve bunun kıymetini çok iyi biliyoruz. O yüzden tüm çocuklar, hepinize sesleniyorum buradan. Şu anda doğanın nasıl güzel nefes aldığını lütfen sizler de fark edin. Bu geleceği sizler e, belirleyeceksiniz. Sizlere, sizler oluşturacaksınız. O yüzden tüm canlıların yaşam hakkına lütfen saygı duyalım ve hep beraber barış ve huzur içinde birlikte yaşamayı keşfedelim. Ve aynı zamanda çocuklar sakın ama sakın hayal kurmaktan, yaratmaktan, okumaktan, öğrenmekten, araştırmaktan, soru sormaktan ve en önemlisi oyun oynamaktan asla vazgeçmeyin. Ve büyük, ve büyükler de bizler gibi içindeki çocuğu yeşertsin, büyütsün, hep yaşatsın.
Ay, şahane. Evet. Ancak öyle daha tatlı oluyor bu dünya. Başka da.
Aynen. Aa.
Şimdi başka da söyleyecek bir şeyimiz <clears throat> hashtag'imizde hatırlatmak.
Ay, e, Kuşkonmaz ne yapıyorsun burada?
Aa. Aa. Nereden çıktın sen?
Ay e, affedersin Demet Hanım çocuğum.
Evet, e, efendim, e, Sayın Profesör Doktor, e, buyurun efendim.
Yahu ben biraz heyecanlandım da ne zaman çıkacaktım acaba?
Efendim, şimdi, e, birazdan Anuşka'nın atölyesine doğru, e, Bodrum'a doğru bir yola çıkacağız. Ardından zaten hemen açık oturumunuz başlayacak. E, Selen'cim sen, e, Profesör Doktor'a şöyle bir, bir kahve, bir şey ya da bir susam artık ne istiyorsa iki su.
<laughs> Tabii tabii. O, o sabahtan beri çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Evet, e, tamam ben birazcık sakinleşeyim.
Kuş gibi pır pır kalbiniz, kuş gibi, evet. Öpüyorum sizi Profesör Doktor.
Ben de öpüyorum yavrucuğum, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bye bye.
<laughs> Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.